Sinema ve dizi oyuncusu Tuba Büyüküstün, çocuklar için UNICEF Türkiye İyi Niyet Elçisi oldu. bin dokuz yüz kırk altı yılından bugüne dünyanın farklı coğrafyalarında yaşanan her türlü dram ve savunmasız çocuklar için çalışan UNICEF, bu yıl İyi Niyet Elçisi olarak Tuba Büyüküstün'ü seçti. Genç oyuncu düzenlenen basın toplantısıyla İyi Niyet Elçisi Anlaşması'nı imzaladı. Büyüküstün bir anne olarak, her şeyden önce bir insan olarak UNICEF ailesine katılmaktan büyük onur duyduğunu belirtti.
UNICEF ailesi olarak beraber çalışacağız ve e, hani UNICEF e, çocukların eğitimleriyle ilgili, e, özellikle Türkiye'de eğitimle ilgili çok ciddi çalışmalara imza atıyor. E, dediğiniz gibi Türkiye'de şu anda e, sanıyorum dört yüz bine yakın on sekiz yaş altı e, Suriyeli çocuk var. E, ve işte Soma'da yaşanan olay, oradaki çocukların psikolojileri e, ve bunun gibi bir sürü e, faaliyette UNICEF e, bir plan program çerçevesinde bir takım çalışmalar yapıyor. Bunu hep beraber konuşarak e, nasıl en faydalı olabiliriz, nasıl en etkili olabiliriz, e, buna e, konjüktürle beraber karar vereceğiz.
Türkiye'de çocukların maruz kaldığı sorunlara değinilen toplantıda çözüm yolları arandı. Başarılı oyuncu geçen hafta Soma'da yaşanan olaylara da değindi.
E, Soma'ya henüz gitmedim. E, fakat biraz önce biraz önce de söylediğim gibi UNICEF'in zaten Soma özelinde bir takım e, faaliyet planları var, planladığı bir takım şeyler var. E, daha çok çocuk, oradaki çocukların psikolojilerinin düzeltilmesi ve tekrar e, diğer çocuklarla kaynaştırılarak e, rehabilite edilmesi gibi planlar bunlar şu anda. E, bunlar gerçekleştirildi ve başlandığı takdirde en kısa zamanda gitmeyi planlıyorum.